Herhalde gerçekten şu Instagram'da <laughs> yüz yogasının İslam'da olmaması için linç yiyen bir ben varım. Tamam, senin kaşın kalkmasın o zaman. Burnunda füze fırlatmasın. Instagram'da bir kulağım kalmıştı. <laughs> Artık ona da yorum geldi. Instagram'dan gelen kötü yorumları yorumluyoruz.
Daha yaşın kaç? Kolajenin biti on sekiz gençin.
<laughs> Ne demek istediğini sadece tahmin edebilirim. Yaşım otuz bu arada.
Ha iyi de birkaç saniyelik bir mevzu. Tabii ki havaya kaldırdığımız için kalkacak.
Muhtemelen kaş videomdan bahsediyor. Yani havaya <laughs> kaldırdığımız her şey havada kalsaydı hayat biraz zor olabilirdi bir kere.
Duduk botoks.
Ay, çok özür dilerim. Bir kere şu konuya da açıklık getirmiş olalım. Dudağa botoks yapılmıyor. Yaptığımız şeyin adı aslında dolgu.
otuz beşten aşağı durmuyorum. Bu neyin kafası?
Bu çok komik ya. Instagram'a bir şey koyuyorsunuz ve herkesin o kadar bu konuyla ilgili fikri var ki. Biri diyor ki yaşın on sekiz daha kolajenin nasıl azalmış olabilir? Biri öteki diyor ki ne, ne diyordu, kaç görünüyordum o yorumda?
otuz beş diyen var, kırk var, on var.
otuz beş kırk var. <laughs> Yani böyle gidiyor ki yorumlar yani.
Bir tane olay olan kalem açma videom var. Tam bir iki şey var.
Abla.
Abla onların arkasındaki kapağı çıkartıp bir şeyle parantez içi çöp şiş ittirmen gerek.
<laughs> Çantamdan çöp şiş çıkarıp kalemi açamam ya.
Yani tamam, buna yüzlerce aynı yorum gelmiş neredeyse.
Çöp şişle mi açıyor herkes? Şimdi kalkıp estetik yaptırmak istemiyorlar. Ama kendine de iyi bakmak istiyor. O zaman ne yapacak?
Ne yapacağım?
Mesela <laughs> yüz yogası yapabilir yani.